Sevgili kardeşlerim, diz hareketlerini şu şekilde yapacağız. Dizinizi bir kere aşağı doğru bastırma hareketi vardır böyle oturduğunuz yerde. Şu adalelerinizi kasmak için şu iskeleti ver. Kas iskeleti. Evet. Bakınız diziniz şuradaki gördüğünüz kaslar, yani şu baldır kaslarınız, şuradaki kaslarınız dizinize hükmeden kaslardır. Dizinize hükmeden kaslardır. Nedir dizinize hükmeden kaslar? Buradaki kaslardır. Yani bu kaslardır. Biz bu kasları kuvvetlendirirsek dize binen yükü alırız. İnsanı taşıyan nedir? Kemikleri ve kasları, yani etleri. Eğer biz kasları kuvvetlendirirsek kemiğe binen ve ekleme binen yükü alırız. Peki bu hareketleri yapmakla, bu hareketleri yapmakla aynı zamanda ne olacak? Oradaki kan dolaşımında bir canlanma olacak. Kan dolaşımında bir artma meydana gelecek. O yüzden diz egzersizleri çok önemli. Her türlü diz ağrısında, dizinde çıtırdama olanlar, dizinde sıkıntı olanlar bu şeyi muhakkak yapacaklar. Ek hareketleri yapacaklar. Dizini aşağı doğru bastır abi. Tut. bir, iki, üç, dört, beş diyoruz. Yani dizinizi kasıyorsunuz. Sanki dizinizin altında bir havlu parçası koyup da yapabilirsiniz. Bunu şu şekilde yapalım. Dizinizin altını bir havlu parçası ve havlu parçasına bastırma şeklinde. bir, iki, üç, dört, beş bırak. Yap bir daha. bir, iki, üç, dört, beş bırak. Bir daha yap. bir, iki, üç, dört, beş bırak. Yani niçin sayıyoruz? beş saniye kasılı vaziyette tutmanız lazım. Onu da yavaş yavaş sayacaksınız. Benim gibi acele acele değil. bir, iki, üç, dört, beş bırak. Bir daha. bir, iki, üç, dört, beş. Ne yaptık? Dizi kasma hareketleri yaptık. Bu çok önemli. Bunu her yerde, her an, her dakika yapabilirsiniz. Bunu günde ne kadar çok yapabilirseniz o kadar iyi. Otobüste giderken, dolmuşta giderken de yapabilirsiniz. Evde otururken de yapabilirsiniz. Şimdi beni seyrediyorsunuz, televizyonda seyrederken de dizini uzat Hatice teyze. Bak senin de dizin ağrıyor. Uzat dizini şöyle. Yap benim şimdi bu hareketleri. Hemen rahatlama olursunuz. Evet, bu hareketleri hepiniz yapabilirsiniz. Kasma hareketini gösterdik. Bu bir. Sonra ne yapacağız? Yine oturduğunuz yerde. Abi şöyle oturma pozisyonuna geçelim. Hı. Öbür dizin dursun. Heh. Bu dizimizdeki kepek duruyor. İyice ısıttı mı abi orayı?
Isıttı hocam.
İyice ısındı değil mi?
İyice ısındı. Çok güzel oldu.
Heh, çok güzel.
Çok rahatlattı.
Oh, gördünüz mü? Orayı rahatlatıyor. İçinde ne var? Bir de karabiber attık. Niçin attık karabiberi? Güzel koksun diye atmadık. Karabiber orayı hafif yaksın, oraya da kan dolaşımı hızlansın diye yaktık.
Kardeşlerim, bu karışım herkes kullanabilir. Ama orada açık yara olmayacak. Orada böyle şuradaki gibi kötü böyle büyük varis damarı olmayacak. Öyle bir şey olmadığı sürece herkes kullanabilir. Sadece ve sadece zeytinyağına alerjiniz varsa, karabiber alerjiniz varsa, süte alerjiniz varsa onlar kullanmayabilir. Onun dışında herkes kullanabilir. Herkesin kullanabileceği bir karışımdır bu. Şimdi dizi hareketini yaptık, kasma hareketi yaptık. Ondan sonra oturduğu yerde dizini aşağı doğru indirecek, kaldıracak. Kıvıracak, kaldıracak. Çok önemli bu hareketler kardeşim. Hepinizin yapabileceği. Evet. Evet. Çok güzel. Yapalım. Seyircilerim de yapsın bakalım. Evet, kaldırıyoruz. Kıvırıyoruz. Kaldırıyoruz. Kıvırıyoruz. Şimdi biraz daha arttırıyoruz kaldırmayı. Kaldırdık. Biraz daha kaldırdık. Evet. Şimdi bakın böyleyken daire hareketi yapıyoruz. Evet. Tersine daire hareketi yapıyoruz. Evet. İçe dışa götürüyoruz şöyle. Kaldırıp indiriyoruz. Tekrar kıvırıyoruz. Diz için çok önemli hareketler. Diz ağrılarında, diz ameliyatlarında, dizinde kireçlenme olanlarda, dizinde çıtırtı olanlarda çok önemli hareketler gösteriyoruz. Biraz sonra, biraz sonra çok önemli bir yağ yapacağız burada. Kireçlenme önleme yağı yapacağız. Kaçırmayınız. Biraz sonra yapacağız. Biraz sonra saç toniği yapacağız. Kaçırmayınız. Şimdi hareketlere devam ediyoruz. Evet, kaldırdık. Daire hareketi yaptık. Tersine daire hareketi yaptık. Kaldırdık, indirdik. İçe dışa götürdük, koyduk. Kardeşlerim, bu hareketleri yaptığınız ilk günlerde biraz kaslarınızda, biraz buralarınızda ağrınız artabilir. Bu artacak. Neden? Ham olduğu için artacak. Sabırla yaptıkça her gün sabah bizim o sabah gösterdiğimiz hareketleri önce bir yapınız. Ondan sonra da bizim bu hareketleri yaparsanız vallahi billahi dizinin ağrısı yarı yarıya geçer. Bir de bu kepekleri falan uğrar yaparsanız iyice geçer. Lütfen bu hareketleri güzel yapınız. Bu hareketleri canlı canlı yaptığınız zaman, bu hareketleri isteyerek yaptığınız zaman, canla başla yaptığınız zaman beyninize de bu geçecek, iyileşecek. Çünkü Yüce Rabbim Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyor ki hiçbir hastalık yok ki şifasını yaratmadığım. Her türlü hastalığın şifasını vermiş. Yeter ki biz arayıp bulacağız. O zaman bu şifayı bulmak için ne yapacağız? Bu işin ehli kişilere konuşup ondan aldığımız mesajları uygulayacağız. Nedir bu mesaj? İşte şu anda televizyonu seyrediyorsunuz. Seyrediyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Bizim bu hareketleri yapıyorsunuz. Peki bunu yapmakla ne yapıyorsunuz? Vallahi billahi ibadet yerine geçiyor bugün bu seyrettiğimiz program. Niçin? Niçin? Çünkü bu beden size emanetti. Bu beden emanetti. Bu bedene canlandırıyorsunuz. Bu bedene bakıyorsunuz. O yüzden ibadethanenize artılar yazılıyor.